Yapmıştı.
Hmm. Oy. Bir dakika dur dur ben de çekeceğim.
Hatta ablam sinepe bile atmıştı.
Hmm.
Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Ay.
Yap.
Ama onu yapan kişi dedi ki
Ah dur.
Oyuncu karavanı yalnız. Lütfen dışarı çıkar mısın?
Sen ana, anafelden mi korkuyorsun canım? Koca cüssenle.
Abi ben korkmam rahatsız
Şey, Gülden pardon.
Gel oğlum.
Rahatsız oldum.
Hadi ama. Kırma abiciğini.
Gel bakalım. Gel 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 gel.
Sen anlat Karadeniz.
Alkış alkış. Alkış alkış. Okula. Okula.
Ne yapıyor onlar?
Açın. Açın burayı.
Ne kadar da küfreden bir bayan. Küfretmeyin kardeşlerim. Yapmayın.
Aralarına girdim.
Kivi. Bilir misin?
Hadi be.
Takma bunları, tavşan gibi zıplıyorsun lan.
Dik dur, dik dur.
Ankara Beşik havası.
Günaydın herkese. Güzel bir pazar sabahı. Gerçi öğlen oldu ama çoğu kişiye de sabah denebilir. Oteldeyiz. Çalışmaya başlayacağız. Saati bekliyorum, çağıracaklar. Hem gündüz çekimim var, hem gece çekimim var bugün. Ee, okuldayız. <clears throat> Bizim bızlıkla beraber.
Bakın burada kim var? <laughs> Bu akşam ne akşamı?
Sen Anlat Karadeniz.
Eski kuymaklık peynir dediğimiz bizim özel bir peynir. Onun lezzeti başka.
Bu uzamasıyla meşhur.
Al. Çek yukarıya doğru.
Herkese merhaba. İzmir Kitap Fuarı'ndayım. on beş Nisan saat on dört on yedi arasında, yirmi iki Nisan'da da saat on dört on yedi arasında iki pazar üst üste sizinle beraber olacağım. Hadi gelin iki çift laf edelim.
Ver bakayım sen bana. Çocuklar otuzlar
Aynen ya.
Bir dahakine
Merhaba arkadaşlar. Doğa ile iç içeyim. Şu anda Sürmene'nin bir yayla köyündeyim. Burada toprak görmek mümkün değil. Çünkü her taraf yemyeşil.
Evet. Biraz sonra biz de buralardan arkadaşlar gideceğiz bak. Böyle gösterelim. Biraz sonra salona gideceğim. Salonda görüşmek üzere. Herkesi bekliyorum İzmir'e. Buyurun gelin. Böcek. Gelin konuşalım, muhabbet edelim. İzmir. Poz istiyorlar anneannesi için. Ben onu vermeye gideyim. Siz de buraya gelin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Var ve demir sağlar. Değil mi?
O zaman demir demiri keser.
Hayır. Ay demir emiri.
Hayır, emir demiri keser mi, demir demiri mi keser, yoksa demir emir mi keser?
Demir emiri keser.
Ha, beynimiz yandı mı?
Hı hı.
<laughs>
Kelebekleri seyredeceğiz. Kuzen salon kapattı. Trabzon'da salonda sadece biz varız.
Söğütlü'ye ne taraftan gidilir?
Ters döndüm düz git.
U mu çekeceğiz? Tamam.
Araklı'dan Yomra'dan oy gel gidelim pazara. Araklı'dan Yomra'dan oy gel gidelim.
Ben alttan başlayıp üstten devam ediyorum.
Şimdi Mehmet Ali Nuroğlu'nun elinden
Mehmet Ali Nuroğlu'yla kuymak.
süper bir kuymak vakti. Tabii Özgür şefimizin yardımıyla.
Yok estağfurullah, ben bir şey yapmadım. Vallahi kendisi yaptı.
Mehmet Ali'nin yaptığı müthiş kuymak. Hep beraber arkadaşlarımla bu kuymağı yiyeceğiz.
Aa, yapmadık ya.
Canlı yayın değil mi? Allah seni var ya. Olmadı canlı. Lan söylesem bir üstümüzü başımızı bir şey yapardık.
Bir şef yani.
Bu kuymak
Hakikaten ya. Bunun ikinci meselesi de bu.
Sabırsızlıkla yemeği bekliyorum.
El cihazını yaptık Faruk'cum. Afiyet yiyeceksin.
İnanıyorum Mehmet Ali. Ve süper görünüyor.
Esmeray, ha benim bu kaşlarım incecikti. Sen bunları ettin kalın kalın. Ne kadar da güzel oldu. O kadar da güzel oldu ki. <laughs>
Sevgili Sinan Tuzcu'nun kitabını okuyorum ve değerli imzasını alıyorum. Çok teşekkür ederim efendim.
Bizim bıçaktan başka geçim kaynağımız yok. Acımızdan ölüyoruz. Bizlere yardım edin. Yani bu yasaklığı kalksın. Telgraf'a cevap veriyor. Sadece mutfak bıçağı yapabilirsiniz. Onun da ağzı böyle sivri değil, düz.
Sağ sol. Ondan sonra bunu yapacağız. Hadi. Yok güzel. Bir daha.
Kum tekneleri çalışıyor.
Стоїш на вороні, пригаєш, стоїш на вороні, пригаєш, стоїш на вороні.